Evet arkadaşlar, şu anda Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin bahçesindeyiz. Babamın burada hocalık yaptığı yer. Eskişehir'e geldik. Burada bir 4-5 gün falan kalacağız. 4 ya da 5 bilmiyorum. Şöyle kazların normalde burada bulunduğu bir şelale gibi, bilmiyorum, şelale değil de ne diyeyim, göl. Gayet güzel, yeşillikli. Ağaçlar falan da var.
Ve biz abim, ben, babam, annem, büyük annem, küçük 5 kişi geldik buraya.
Evet, görüyorsunuz. Şu an sabah vakti.
Nasıl, Japon bahçesini beğendiniz mi?
Evet, beğendik. Japon bahçesiymiş bu arada buranın adı. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz.
Çok yeşillik bir alan.
Evet. Bay bay.